Peki. Yine çokça sorulan Ereğli var.
Evet, Ereğli'nin özellikle e, biliyorsunuz demir fiyatlarında e, yaşanan gelişmeler, işte devamında bu Rusya'dan e, bir hurda demir, çelik vesaire onların girişiyle alakalı dedikodular vesaire e, ciddi yıpratmıştı e, Ereğli e, demir çeliği. E, hala da o baskılar üzerinde e, devam ediyor. Yani endeks e, işte zirve üstüne zirve yaparken biz Ereğli Demir Çelik'te aynı performansı ne yazık ki göremiyoruz. Bunun da ana nedeni bir kere yükselen trendi aşağı kırmış olması. Yükselen trendi aşağı kırdığından beri de henüz kendine gelemedi bu hisse senedi. Yükselen trend çizgisinin altında yola devam ediyoruz ve yataydayız. Ee, şöyle karlılığına temel tarafına bakalım öncelikle, sonra tekniği yorumlayayım. Şimdi altı aylık karı e, on iki milyar gelmiş, on iki on üç milyar. Bu da yaklaşık üç üç buçuk lira gibi bir e, şeye tekabül eder. Hmm, altı aylık hisse başına kâra. Bu da yılın sonunda nereden bakarsanız yedi lira civarı bir e, karlılık e, demektir. E, yedi lira yirmi yedi bölü yedi yaptığınız zaman hani ya da yirmi sekiz bölü yedi yaptığınızda yaklaşık dört F K'lara tekabül eder. Ha, neden bu hisse senedi böyle dört F K ile işlem görüyor peki? Ya bundan sonraki çeyreklerde bu karlılığın böyle devam etmeyeceği beklentisi var. Bu sektöre yönelik olarak. Yani dokuz ayda ve on iki ayda aynı performansın görülmeyeceği beklentisi var. O beklenti gerçekleşirse F K biraz daha yukarı gidebilir ama yine de bu Ereğli'nin ucuz olduğunu söyleyecektir bize. Yani Ereğli bugün yedi lira değil beş lira altı lira bile kar açıklayacak olsa ki bunun neredeyse dördünü açıklamış durumda hisse başına, yine ucuz e, ve özellikle de piyasa değeri bölü defter değerinin bir bile olmadığı düşünüldüğünde, yani birin altında bir e, başka sanayi şirketi hani e, oldukça düşük rakamlar P D bölü D D. Bir de enflasyon muhasebesine geçileceği düşünüldüğünde bunun e, duran varlıklar üzerindeki etkisi, arada oluşan farklılıkların öz sermayeye eklenmesi dikkate alındığında çok daha düşük P D bölü D D'lere götürür. O yüzden bence bu hisse senedi buralarda biraz dinlendikten sonra yatay hareketi, ondan sonra tekrar yola devam edecektir. Peki nereyi hedefleyecektir orta uzun vadeli? Yani kısa vadede benim görüşüm yatay, orta uzun vadede ise eskiden çok kuvvetli destek olan yükselen trend çizgisi artık kuvvetli bir direnç. Bugün non-stop yukarı gitse orası otuz yediye tekabül ediyor. Zaman içerisinde orası kırklı rakamlara tekabül edecek. Dolayısıyla da bu şirketin hedefi kırk liralı fiyatlar olacaktır. Biraz daha orta uzun vade için.
Peki.